Adı Kurultay. iki bin yirmi iki yılının seksen dördüncü tayı. Doğum tarihi yirmi bir Mart iki bin yirmi iki. Babası Orçun, anası Çiğdem abla. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Akdağ Fırtınası, Las Fatih, Özerdem, Anadolu Gücü, Nesli Nur, Porsuk Güzeli, Öner Bey'i, Anlayışlı Kız, Kemiyet Güzeli ve Fırtınalı Deniz isimli taylarla babadan, Aksuhan ve Küçüktepe isimli taylarla anadan kardeştir.